Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sulu köfte yapalım. Öncelikle köftemizi yapmaya başlayalım. Soğanı rendeliyoruz, kıymayı atıyoruz ve baharatlarımızı üstüne ekliyoruz. Daha sonra yumurta, salça, galeta ununu katıyoruz ve ben bu videoda göstermeyi unuttuğum için burada söylüyorum. Birazcık da bulgur katıyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz. Yoğurduktan sonra şekil verip dinlenmeye alıyoruz. Tencerenin içine sıvı yağ ve soğanlarımızı ekleyip kavurmaya başlıyoruz. Kavrulan soğanların üstüne salçamızı döküyoruz ve birazcık da sıcak su. Biraz kaynadıktan sonra patates, havuç ve mercimekleri ekleyip karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra ise bir litre kadar su döküyoruz, tuzunu atıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra içine yavaş yavaş köftelerimizi katıyoruz. Tencerenin içindeki sebzeler piştikten sonra servise alabilirsiniz. Hepimize afiyet olsun.